Arkadaşlar çünkü önderliğin demekteyiz. Bugün sizler pişmaniye yapacağız.
Yapabilecek misiniz pişmaniye?
Bilmem.
Kendinize güveniyorsunuz mu?
Evet.
Umarım pişman olmazsınız. Söyle bakalım malzemeleriniz ne?
3 su bardağı şeker.
Tamam, dökün hadi şekerleri.
3 su bardağı da un
O kadar mı şimdilik? Yaptıkça anlatırsınız o zaman.
ve yağ.
Yağ.
Tereyağı azıcık.
Azıcık tereyağı mı?
Tereyağı azıcık.
Önce şekerlerimizi döküyoruz.
Tamam, dökün bakalım. 2.
Evet arkadaşlar, üçüncü şekerimizi de döküyoruz. Bayağı şeker oldu.
Hayır.
3 su bardağı un koyacağız. Bardağı bardağı.
Bardak koysam neden bardak koyuyorum? Tavaya koysam ne olur ki?
Son bardağı da koyuyoruz.
Kaç yemek kaşığı? Yok, kaç su? 3 bardağı.
Su bardağı, su bardağı değil.
Kaç su bardağı ya?
Tamam.
Kaç su bardağı?
Onları da koyayım tencereye.
5 su bardağı şey. 5 su bardağı su koyuyoruz.
5 su bardağı su mu koyuyoruz şekerlere?
Evet.
Tamam hadi. O kaçıncı bardak?
İlk.
Biraz tam dolmamış galiba. Tamam.
Arkadaşlar son su bardağımızı da koyuyoruz.
Bu nasıl pişmaniye arkadaşlar? Bu bildiğin derslik.
Değişik mi oldu Onur?
Evet.
Tamam işte şerbet yapacağız şimdi onu biz.
Şerbet.
Şerbet mi?
Şerbet ne demek?
Hı hı.
Baklava şerbeti. Arkadaşlar bir yemek kaşığı tereyağı döküyoruz. Şimdi ocağımızı açıyoruz.
Ne yapacağım bak?
Evet arkadaşlar, kısık ateşte un kavuruyoruz.
Evet arkadaşlar, karıştırıyoruz.
Bunu ben demedim, Onur söyledi.
Ve lütfen videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarınızı da bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, yarım limon sıkıyoruz.
Yarım limonun suyunu mu sıkıyorsunuz?
Hı.
Peki sıkın bakalım.
Ben de sıkarım.
Beraber sıkın hadi.
Limonun şerbetinin içine döküyoruz.
Bunu da yavaş yavaş karıştırın. Kavurun, kavurun onu da.
Evet arkadaşlar, unu eğiyoruz tepsiye. Arkadaşlar unumuzu eğdik, şimdi tereyağı tavaya süreceğiz. Arkadaşlar şimdi şerbeti buna koyacağız ve biz bunu buzdolabına koyduk. Buzdolabına koyabilirsiniz siz de.
Oy çok ağırmışsın.
Orayı kestik de. Arkadaşlar Artık karıştırıyoruz şerbetimizi.
Yavaşça. Yavaşça. Sabır, sabır şimdi.
Arkadaşlar şerbetimizi soğutuyoruz.
Karıştırıyor musunuz?
Hı?
Evet, macun gibi mi olacak bu şimdi?
Evet.
Zaten öyle.
Evet.
Hadi biraz daha karıştıralım.
Sakız gibi olacak.
Biraz daha soğuması lazım.
Evet arkadaşlar şekil veriyoruz.
Macun kıvamına geldi mi?
Evet.
Evet.
Nasıl oldu bakayım gösterin.
Yapış yapış.
<laughs> Yapışıyor mu? Peki.
Ben şekil verdim.
Tamam.
Yuvarlak.
Şimdi zevkli kısmına geçtik hadi.
Arkadaşlar şimdi yapıyoruz.
Yapmaya devam ediyorsunuz.
Evet de biz anlayamadık bunu.
Evet, nasıl?
Ben onu açıyorum.
Pişman mı oldunuz yaptığınıza?
Ben O yaptım.
O Onur'un O'su yaptın ha? Hadi bakalım devam edin.
Hop.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın.
Pişmaniye yapamadık. Yorum yapın. Nasıl yapılacağını öğretin bize. Söyleyin bakayım Efe. Niye olmadı?
Şekil açtı. Aslında şöyle bir şekil yapsaydık düzelecekti. Bence yaparım şimdi. Şöyle güzel bir şekil verirsek bence harika bir şey olur.
E yaptım gördüğünüz gibi azıcık 9'a benzedi.
Evet, gidin 10 lira verin. Hazır bir pişmaniye alın. Hiç uğraşmayın. Değil mi Berat Efe? Of. Son pişmanlık neye yarar?
Aha oldu.
Herkese. Oldu mu? Isır bakalım tadı nasıl?
Isırmayacağım, koparacağım.
Şu küçükten ye.
Şurayı koparayım. Boğazıma.
Baba bitti mi?
Hı hı.
Bu kadar mı yani?
Yapamadık, bu kadar kaldı işte. Bakın bakayım tadı nasıl.
Güzel.
İyi, öyle yeniyorsa tamam. Akşam annenize sürpriz yaparız. Harika pişmaniyelerimiz var. <laughs> Hadi bakalım, hoşça kalın.